Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Değişim çağında Osmanlı ve Avrupa'nın ikinci kısmını arkadaşlar ve Osmanlı Devleti'nde layihaları göreceğiz. Layiha özellikle on yedinci yüzyıldan itibaren devlet düzeninde ve orduda açığa çıkan olumsuzlukların düzeltilmesi için tavsiye niteliğindeki görüşler veya raporlardır. Yani önemli devlet adamları sorunların temeline inerek Koçu Bey gibi, Katip Çelebi gibi, Gelibolu Mustafa Ali gibi, Lütfü Paşa gibi Asafname eseriyle bazı devlet adamları raporlar hazırladılar. Bu raporlara risale ya da layiha dendi. Peki kimi hazırladılar? Osmanlı padişahlarına. Ve bu layihada arkadaşlar Osmanlı'daki aksaklıkların sebeplerini askeri, ekonomik alanda yaşanan sıkıntılara bağladılar. Osmanlı'nın kadim düzenine geri dönme, yani kanuni dönemine geri dönme düşüncesi olarak ön plana çıktı. Osmanlı Devleti'nden eski gücüne kavuşturmak amacıyla on yedinci yüzyıldan itibaren bazı padişah ve devlet adamları ıslahat yaptılar. Osmanlı Devleti'nde ıslahat hareketleri önce on yedinci yüzyıl ıslahatlarına bakıyoruz. Bu ıslahatlar genelde askeri ve ekonomik alanlarda yapıldı. Yüzeysel olup sorunların köküne inilemedi. Baskı ve şiddet yoluyla uygulandı. Ancak burası önemli arkadaşlar. Avrupa katiyen örnek alınmadı. Çünkü Osmanlı kendisini daha Avrupa'dan üstün görüyordu. Peki ne zaman Avrupa örnek alınacak? on sekizinci yüzyılda. Padişahların ve devlet adamlarının hayatlarıyla bu ıslahatlar sınırlı kaldı. on yedinci yüzyıl ıslahatçı padişah ve devlet adamları kim? Evet, siyasi yönetim alanında birinci Ahmet, Ekber ve Erşet sistemini, ikinci Genç Osman ise Yeniçeri Ocağı'nı ilk kez kaldırmayı düşünmüştü. Merkezi otoriteyi sağlamak için Şeyhülislam ile ilmiye sınıfın yetkilerini kısıtladığı ve ilk kez saray dışı evlilik yaparak, hatta Şeyhülislam'ın kızını alarak sarayı halka açtı. Başkenti bir ara Anadolu'ya taşımayı da düşündü. Kuyucu Murat Paşa baskı ve şiddet yoluyla Celali isyanları bastırıp ölenleri de hemen kuyuya gömdüğü için Kuyucu Murat Paşa diye ün salmış bir paşadır. Dördüncü Murat ise Yeniçeri zorbalarını ve isyancıları cezalandırdı. Yeniçerilerin sayısını azalttı. Dirlikleri layık olanlara dağıttı. İçki ve tütünü yasakladı. Çünkü o dönemde arkadaşlar sigaradan İstanbul'da bir yangın çıktı ve yüzde sekseni yandı ve sokağa çıkma yasağı uygulandı. Koçu Bey bu dönemde dördüncü Murat döneminde Risale yazdı. Katip Çelebi de layihalarıyla padişaha sundular. dördüncü Mehmet dönemi arkadaşlar biliyorsunuz dördüncü Mehmet altı yaşında tahta çıktı. kırk yedi yaşında vefat eyledi. Küçük yaşta olduğu için annesi Tarhuncu Ahmet Paşa'yı sadrazam yaparak devletin yönetilmesini sağladı. Tarhuncu Ahmet Paşa ise maliye alanında ıslahatlar yaptı. Saray masraflarını kıstı. Has ve zahmet gelirlerini direkt hazineye aktardı. Hazinenin alacaklarını tahsis etti. Rüşveti engellemeye çalıştı. Modern anlamda ilk denk bütçeyi hazırladı. Bazı devlet adamlarının çıkarlarını zedelediği için kendisi de idam edildi. Yine dördüncü Mehmet döneminde Köprülü Mehmet Paşa ya da Köprüler Sülalesi sadrazamlığa geldi. Düzeni sağladı. İşini yapmayan devlet adamlarını görevden aldı. Görevini yapmayan memurların maaşlarını kesti. İstanbul'daki ulema sınıfının yerini değiştirdi. Orduyu ve donanmayı düzenleyip Limni ve Bozcaada'yı aldı. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa, Fazıl Mustafa Paşa, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Amcazade Hüseyin Köprülü ailesinden olup sadrazamlık yaptılar ki her biri önemli, değerli bir faaliyet yapacak. Köprüler dönemi Osmanlı duraklama döneminde yükselme dönemi olarak da adlandırıldı. Unutmayalım. on sekizinci yüzyıl ıslahatlarında ise bin yedi yüz ile bin yedi yüz doksan dokuz yılları arasında on sekizinci yüzyılda on yedinci yüzyıla göre arkadaşlar köklü ve kapsamlı biraz daha ıslahatlar yapıldı. Avrupa örnek alındı ilk kez Batı tarzında, ancak yine yüzeysel oldu ve sorunların köküne inemedi. Baskı ve şiddet yoluyla uygulanmaya çalışıldı. Padişahların ve devlet adamlarının da hayatlarıyla on sekizinci yüzyıldaki ıslahatlar sınırlı kaldı. Lale Devri yenilikleri ve sosyal hayata yansımaları. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Lale Devri Pasarofça Antlaşması'yla başlayıp Patrona Halil isyanına kadar devam eden on iki yıllık bir süreydi. Islahatları üçüncü Ahmet Padişah döneminde Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa yapacak. Devrin şairi Nedim, minyatürüstü Levni'dir. İlk kez Yahya Beyatlı bu döneme Lale Devri dedi.
Avrupa'daki gelişmeleri takip edebilmek için ilk kez Batı Avrupa başkentlerine geçici elçilikler açıldı. Said Efendi ve İbrahim Müteferrika İstanbul'da ilk Türk matbaasını kurdu. Matbaada basılan ilk kitap Vankulu Lügatı'dır. El yazmasıyla geçimini sağlayan hattatların tepkisinden çekinildiği için bu matbaalarda dini kitapların basımı yasaklandı. Arkadaşlar Lale Devri böyle zevk-i sefa devri gibi gösterilse de hayır değil. Aynı şekilde bakıyoruz ki İstanbul'da Çini, Yalova'da kağıt fabrikaları açılıyor. Yeniçerilere bağlı olarak ilk kez Tulumbacı Ocağı, itfaiye örgütü kuruluyor ve Avrupa çiçek hastalığından kırılıp giderken Osmanlı'da ilk kez Lale Devri'nde çiçek aşısı uygulanıyor, icat ediliyor. Doğu klasiklerinden ve Batı dillerinden birçok eser Türkçe'ye çevrilip kütüphane açılırken Batı tarzı barok ve rokoko mimarisi uygulanıyor. Sultanahmet Çeşmesi gibi, Nuri Osmaniye Camii gibi. Sivil mimari gelişiyor. Üçüncüsü Ahmet Çeşmesi buna örnektir. Lale devrinde zenginler yeni köşkler, konaklar ve saraylar inşa edecek. Damat Nevşehirli İbrahim Paşa'nın katıldığı lüks eğlenceler artacak ve bin yedi yüz otuz yılında Arnavut kökenli Yeniçerilikten kovulan Patrona Halil, hatta bir ara hamam tellaklığı da yapacak. İran savaşlarını fırsat bilip ülkedeki lüks ve israfı da bahane ederek isyan etti ve bu isyan sonucunda Lale Devri sona erdi ve hatta on yedi gün İstanbul'da ezan okunması, sokağa çıkılması da yasaklandı. on sekizinci yüzyılda yapılan diğer ıslahat hareketleri, padişahlara bakıyoruz arkadaşlar. Özellikle birinci Mahmut. Biz birinci Mahmut'u e, yaptığı yenilikler sayesinde Humbaracı Ahmet'i ıslahatları yönlendirecek ve hem Rusya'yı hem de Avusturya'yı savaşta yenip Belgrad Antlaşması yapmasıyla tanıyoruz. İlk kez hendesehane yani kara mühendishanesi açılacak. birinci Abdülhamit döneminde Halil Hamit Paşa ıslahatları yönlendirecek ve ilk kez Yeniçeri sayımı yapılacak. Ulufe alım satımı yasaklanacak. Mühendishane-i Bahri Hümayun dediğimiz deniz mühendishanesi açılacak. Ve üçüncü Mustafa döneminde Baron de Tott ıslahatları yönlendirecek, Sürat Topçu Ocağı açılacak, Esham denilen ilk iç borçlanmaya devlet bu dönemde gidecek. Evet, işte üçüncü Selim on sekizinci yüzyılın son ıslahatçı padişahlarından birisiydi ki ıslahatlarına Nizam-ı Cedid yani yeni düzen deniyordu. Avrupa tarzda bir de ordu kurmuştu ki Nizam-ı Cedid ordusu. Bu ordunun maddi ihtiyaçlarını da karşılamak için İrade Cedid Hazinesi kuruldu. Avrupa'nın başkentlerinde daimi elçilikler açıldı. Biliyorsunuz ilk elçilikler Lale Devri'nde, daimi elçilikler ise Avrupa'da üçüncü Selim döneminde ve aynı zamanda üçüncü Selim döneminde Mühendishane-i Berri Hümayun yani Kara Mühendishanesi açıldı. Osmanlı ilim ve irfan genelinde yenilik arayışları. Arkadaşlar bunlardan birincisi Katip Çelebi görüyoruz ki on yedinci yüzyılda birçok alanda eser verdi. Keşf-i Zünun, bibliografya dediğimiz kitapları konularına göre ayrıştıran, Cihannuma dediğimiz coğrafya kitabını yazdığı ıslahatnamelerde devlet adamlarına da yol göstermiş bir kimsedir. Mustafa Naima Efendi ise Osmanlı'da ilk resmi vakanüvis yani tarihçi. Enderun'da yetişmiş, divan katipliği yapmıştır. En önemli eseri ise Naima tarihiyle Osmanlı tarihini anlatır. Yanyalı Esad Efendi ise Lale Devri'nin en önemli ilim ve fikir adamlarından biridir. Felsefe ve mantık alanında Aristo'nun Grekçe eserlerini Arapçaya çevirdiği için kendisine arkadaşlar Muallimi Salis yani üçüncü öğretmen unvanı verildi. beş altı dil biliyordu. Yaptığı çevirilerde teleskop ve mikroskoptan da bahsetmiş bir kişidir ve zeki ve akıllı çocukların devlet adamı olarak yetiştirilmesini istemiştir. Avrupa'da değişim çağı. Yeni Çağ Avrupa'sında meydana gelen gelişmelere bakacağız. Katolik Kilisesi'nden alternatif dünya tasavvuruna doğru Avrupa'da bir değişim olacak. Özellikle Orta Çağ Avrupa'sında yani İstanbul Fethi'ne kadar olan dönemde Katolik Kilisesi elindeki yetkileri zenginleşmiş ve krallar üzerinde egemen güç haline gelmiş. Siyasal rejim olarak feodal beylerin hakimiyeti Avrupa'da egemen olmuştu. on beşinci yüzyıldaki gelişmeler kilisenin sorgulanmasına yani Rönesans ve reformla halk tabakasının aydınlanmasıyla birlikte özgür düşüncenin önü açılarak kiliseye karşı alternatif dünya görüşleri oluştu. İstanbul'un fethiyle birlikte yüksek surların yıkılabileceği anlaşılmış, feodal rejimi bu şekilde çökmüş, Avrupa'da merkezi krallıklar Fransa, İngiltere ve İspanya'da kurulacak. Kilisenin sorgulanması, feodalitenin çöküşü, Yeni Çağ Avrupa'sında bir takım dönüşümler yaşanmıştır. Bakalım bu dönüşümlerin yaşanmasında neler etkili? Bir defa coğrafi keşifler, barutun ateşli silahlarda kullanılması, hümanizm yani insancılık dediğimiz ve sekülerleşme yani dünyevileşme gibi gelişmeler etkili olacak.
Coğrafi keşifler ve Osmanlı Devleti'nin etkilerine bakalım. on beş ve on altıncı yüzyılda Avrupalıların dünyayı tanımak, yeni ticaret yolları bulmak için yaptıkları gezilerdir. Peki bu gezileri niye yaptılar coğrafi keşifleri? Ticaret yollarının Müslümanların eline geçmesi, özellikle İstanbul'un fethi, İpek ve baharat yollarının Osmanlı'ya geçmesi ve Akdeniz'in bizim elimizde olması, Avrupalıların doğunun zenginliklerine direkt ulaşmak isteği ve bu dönemde pusulanın geliştirilmesi, gemicilik sanatının ilerlemesi, coğrafya bilgisinin artması, cesur gemicilerin gelişmesi, yetişmesi, Avrupalıların Hristiyanlığı yaymak istemesi ki arkadaşlar buna ne deniyor? Misyonerlik faaliyeti deniyor. Bu hedefler doğrultusunda coğrafi keşifleri yaptılar. Yapılan önemli keşifler: Ümit Burnu'nu Bartolomeu Diaz bulacak, Hindistan yolunu Vasco da Gama, Amerika kıtasını Amerigo Vespucci ilk defa bulacak, dünyanın dolaşmasını Magellan başlatacak ancak Filipinler'de öldürüldüğü için Del Cano devam edecek. Ancak arkadaşlar biliyoruz ki Amerika'yı ilk önce Kristof Kolomb bulmuş fakat farkına varamamıştır. Ama Avrupa'nın farkına varamadığı ya da bizim de farkına varamadığımız bunlar bulmadan önce Piri Reis'in haritasında Amerika var idi. Coğrafi keşiflerin sonucunda yeni kıtalar, adalar, bitki, hayvan, ticaret yolları keşfedildi. Değerli madenler Avrupa'ya taşındı. Zenginlik kaynağı eskiden topraktı arkadaşlar. Toprak olmaktan çıktı ve getirilen altın ve gümüş oldu. Keşfedilen bölgelerde İspanya ve Portekiz kolonileri kurarak sömürgecilik faaliyetine başladı. Ticaretle uğraşan burjuvazi sınıfı güçlendi, sanattan zevk alan mesen sınıfı ortaya çıktı ve kiliseye olan güven sarsıldı. Peki coğrafi keşifle kilisenin ne alakası var dersek arkadaşlar, kilise dünyanın yuvarlak olmadığını söylüyordu ki coğrafi keşiflerle böyle olmadığı ispatlandı. Rönesans ve reform hareketlerine zemin hazırladı. Baharat ve İpek yolu önemini kaybetti. Osmanlı'nın elindeki Atlas Okyanusu limanları önem kazandı ve Akdeniz limanları da eski canını kaybedip bizim elimizde patlayıp kaldı. Türk İslam dünyası da ne oldu? Zarar gördü. Coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti etkisine bakıyoruz. Avrupa'nın Osmanlı'ya olan bağımlılığı azaldı bir. Osmanlı'nın gümrük gelirleri azaldı, ekonomisi zarar gördü. iki. Akdeniz limanları canlılığını, baharat ve İpek yolu önemini kaybetti ki üç. Osmanlı'nın en büyük zararlarından olmuştur.